Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem bir videosunun muhteşem bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Spor hocasıyla birlikte güzel paylaşımlar paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun en güzel ve en özel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.